Öyle bir üç katı falan yok. Uyduruyorsun.
Hayır.
Üç katı yok.
Başkanım, Ben üzüldüm.
Belediye otobüsü ya.
Ben nasıl uydurayım?
Belediye otobüsü olmaz.
Ben bir halkım yani, ben iftira mı atıyorum?
Ama kurban olayım, belediye otobüsü yok orada.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bende kartı var.
Üç katı olmaz. Belediye otobüsü söyleyeyim mi ben sana? Belediye otobüsü %40, yüzde 40. Ama %40 zam yaptı. Üç katı değil.
Geçen sene, hayır, geçen sene 6.50 iken bu sene ne kadar ödedik? 15 TL.
Yok.
Evet, 16. Hayır, ya 16 ya 16 TL.
Bak. Yok, yok.
Sabiha Gökçen'den bindik.
Ama kurban olayım, yanlışım var. Bizim belediye otobüslerine zam oranımız %40. Bak bir sene içinde %40 zam yaptık.
Yani Sayın Başkanım ben
Arayın bakayım İETT'yi bana. İETT Genel Müdürü.
Belediye otobüsleriyle yapılan taşımalar ve çift bilet ücreti uygulanan bu hatlara Kadıköy Sabiha Gökçen hattını kullanmıştır muhtemelen. Ve bahsettiği dönemde otobüs biletimiz 3,5 liraydı. Bugün 7,67 lira. Çünkü 3 kere zam geldi. Bir seneden daha uzun bir süre geçti bu vatandaşımızın bahsettiği süre.
Tamam. Peki 7 yani 3 3 3 neydi dedin?
Dolayısıyla iki bilet olunca 15 küsüre geliyor şu anda Sabiha Gökçen'e.
Hayır hayır. 3 küsür dediğin, 3 küsür dediğin bir sene önceki fiyattı.
Evet. 7 lira.
Ve 2 bilet olunca ne oluyor? 7 küsür mü oluyor? Ne oluyor?
Eski fiyatı çift biletin 7 küsürdü, şimdi 15 küsür.
Tamam. Yani demek ki vatandaşımız hemen hemen haklı yani. Yani 2,5 2.
Haklı ama çok uzun bir süre geçti diyebiliriz bu şartlarda. 3 kere zam geldi çünkü biletlere. Çünkü mazot 3 katına çıktı biliyorsunuz o sürede.
Evet. Sizin de bu %100 zam gibi görünüyor şu an söylediğin rakam. Ne kadar bir vakit var sence? Yani ben şimdi zam tarihlerini hatırlayamadığım için.
Yani 1,5 seneyle 1,5 seneyi biraz geçmiş durumda.
Yani 7 küsürden 15 küsüre çıktı. Biz bu Nisan'da bir zam yaptık. Doğru mu?
Evet. Evet.
Daha önceki zam ne zamandı?
%40 bir zam yaptı. Daha önceki zam yılbaşındaydı.
Tamam.
Ondan önce de geçen yaz bir zam yaptık.
Tamam. O zaman bir önceki boşlukta diyelim 3 küsürdü.
Evet.
Şimdi 15 küsür oldu. Pardon, 7 küsürdü, 15 küsür oldu. Peki.
Evet Sayın Başkan.
Peki.